Motor çalışmıyor diye şikayetle geldi. Görüldüğü üzere motor yatmışa benziyor. İlk yapacağım iş karbüratörü temizlemek olduğu da pompadan da görülüyor. Bu motorların benzinli pompalısını hiçbir zaman tavsiye etmem. Hiçbir gereği yok, gereksizdir. Süs olsun diye genelde buraya yerleştiriyorlar. Benzin pompası demek ek arıza demektir. Bu motorları müşteriye hiçbir zaman tavsiye etmem. Karbüratörü sökmek için tetiği, kumandayı sökmeden olmuyor. 1, 2, 3 cıvata. 3 cıvatayı sökmeden motora ulaşılmıyor, karbüratöre. Karbüratöre temizlik falan yapsan bile denemelik taksan motoru komple değil, komple toplamak gerekiyor. Eğer olmadıysa tekrar sökeceğim. Bunlar da en iyisi karbüratörü komple değiştirmek. Ama biz bakıp temizleyeceğiz. Bir motor üretildiği zaman müşterilerin kolaylıkla söküp temizleyebilmesi, yapabilmesi gerekiyor. Biz buna motor diyemeyiz. Ve karbüratöre anca ulaştık.
Bu karbüratörde tek kapak var. Alt kısmında bulunur. Uzun süre yatan motorlarda benzin kokusu değişir. Uçmuş benzin olur. Karbüratör büyük zararlar görür. Müşteri şanslıysa bu karbüratör zararı görmemiştir. Sadece iğnenin yapışma ihtimali var. Biz o iğneyi kurtaracağız. Karbüratör içi kupkuru, yani benzin olmamış. İğne yapışık demektir. Bunun üzerine bastırıyoruz. İğne kurtuldu. Üzerine basarken iğnenin sıkıştığını hissedersiniz. Biraz daha zorladığınız zaman kurtulduğunu hissedersiniz. Durdurma sakın. Ardından karbüratör ikinci kısmında benzin filtresi var. Onu kontrol edeceğiz. Ter filtre. İşte ışığa veya güneşe tutulduğu zaman tıkanık olup olmadığını kolayca gözetleyebilirsiniz. Şu anda yarı temiz görünüyor. Havayla ya da balata spreyleriyle açılabiliyor.
Eğer kendiniz kolay bir şekilde söküp temizleyip basit bir şekilde yapabilmek istiyorsanız böyle motorları almamaya özen gösterin. Hiçbir ağaç motorda benzin pompası gerekliliği olmuyor. Benzin pompası gerekliliği. Benzin pompası olan motorlardan da uzak durmanızı tavsiye ederim. Motorlar karbüratör takıldıktan sonra deneme olur. Bu karbüratörleri denemek için komple toplamaktan başka yolunuz yok. Bunu yapan motoru, bu motoru yapan mühendisi kınıyorum.
Üreten mühendisi demiştim. Yapan değil. Projesini çizen mühendisi. Karbüratörü taktıktan sonra deneyeceksin ama bu kadar iyi geri takacaksın. Sonra tekrar sökeceksin. Olmazsa müşteri de aceleciyse hemen çıkartmaya çalışacaksın motoru. Müşteriyle de anlaşmak da ayrı bir iş olacak o zaman. Diğer motorlar kolay bakılıyor. Zaman daha kısa sürüyor. Bir daha gör. Dur. Benzin pompa delik oldu. Benzin pompayı değiştiriyoruz.
Motorlarda gaz ayarı için özel tornavida istiyor. Yani motorumuzdaki görevi tamamlamış oluyor. Benzin spreyi sıktığımız için balata spreyi benzin atmaya başlamış. Diğer karbüratör ayarlarında püf noktalar için videolar hazırlayacağım. Takipte kalın.